Hepinize merhaba dostlarım. Ee, şimdi bu el ne gideceğimi açıkçası bilmiyorum. Oyun ne verirse ona göre gideceğim ama bu el içimden öyle bir sonsuz karanlık gitmek istiyor ki canım. Anlatamam. Leona'yı alacağım hemen. Neyse dostlarım, sizi bu giriş ekranıyla vesaireyle sıkmak istemediğim için burada şimdilik kesiyorum. Olaylara geldiğim zaman tekrar açarım. Videoma hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Evet dostlarım, oyun bize e, sibernetiği dayıyor gibi şu anda ama bilmiyorum, hani sibernetik ve casus yapmayı planlıyorum eğer olursa. Aklımda bir tane bir şey var, onu yapacağım şu anda, bir tane komp var. E, sibernetik koyacağım üç tane. üç tane de sonsuz karanlık koyduğum zaman bayağı O P oluyor. Ama bunun yanında e, şeyde koysam mı diye düşünüyorum acaba, casusla. Çünkü arkadaki adamlara şeyler vuramıyor pek. Anca V falan vurduğu için. Bilmiyorum, bakalım ben duruma göre ayarlayacağım ama ilk önce adamlara bakmamız lazım tabii ki birazcık da. E, dostlarım siz neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? E, artık yavaş yavaş karantina da bitmeye başladı. Açılacak. Dışarısı vesaire. Belki insanlar daha rahat gezebilecek. Tabii bilmiyorum. E, birazcık daha irademize sahip çıkıp evde kalmamız lazım ama tabii bunu kim ne kadar dinler orasını bilmiyorum ama hepimizin bunu oturup dinlemesi lazım diye ben düşünüyorum şahsi olarak. Neyse, bunları konuşmaya gelmedik. Biz oyunumuza bakalım. Şimdi biz ne istiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Biz sonsuz karanlıktan Jinx istiyoruz. Bir de üstüne Lux verse tadından yenmez. Bir tane Jhin, bir tane Lux istiyorum. Var ya, tadından yenmez. Otur bal kaymak sür daha iyi. Ona vurdur ha. Tamam, onu hallederler. Ee, kim neler yapıyor hiç bakmadım ama birazcık bakmak lazım gibi. Tamam, bu ne gidiyor? Bu hiçbir şeye gitmiyor. İkilediğini koymuş, ikilediğini koymuş. Şuradan Jarvan veriyor. İmzayı tutmak istiyorum ya. Kha'Zix'i de tutacağım. İmzayı da tutacağım. İleriki duruma göre satarız. Casey tutulur mu acaba? Casey, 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 Casey'i de tutalım elimizde. İleride duruma göre ya değiştiririz ya toplarız. O problem değil bizim için şu anda. Yani neyse, şu savaşı da yapalım. Ondan sonra milleti bir kontrol edelim. Millet ne gidiyor ona göre gidelim. Şimdi çok sibernetik vesaire kasan varsa hiç şimdi gitmeye değmez. Casus masus da kasıyorlarsa. O yüzden gitmeye değmez bakalım.
Ha, bayağı da canımız düştü. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse birazcık aratmamız lazım diye düşünüyorum. Veya aratmayıp faize mi gitsek? Neyse neyse duruma göre bakacağız. Buradan ne alacağız dostum? Ee, Duşun alabiliriz veya eldiveni alabiliriz. Bakalım hemen. Bence biz Duşun'u alalım. Duşunu alalım çünkü bize yaramaz. Mordekaiser'i alabilirdik ama bu sefer Mordekaiser'i koyduğumuz zaman aşırı tanki oluyor ve ortaya hani bir şey koyduğum zaman hiçbir şey olmuyor gibi hissediyorum ben. Hani savaştan zevk almıyorum. Onun yerine Leon'u güzel tanklıyor. Hasarları bayağı bir emdiği için Leon'u kullanıyorum. Kha'Zix'i ikiledik. Bakalım buradan ne veriyorsun? Leon'a veriyorsun. Tamam hocam. Ha, bir tane Fiori vermedi ya oyun. Neyse şunlara bir bakalım. Bu ne gidiyor? Öncü zaman bükücü, uzay korsanı, semavi, zaman bükücü. Dövüşçü iki siber koymuş. Bu bizim önümüze taş koyacak gibi görünüyor. Evet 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 şu anlık bir sıkıntı yok ama o... Oha oha hangi ara Zaya'yı üçledin kardeşim ya? Ya bu kadar saçmalık olamaz ya, yemin ediyorum ya. Hani hangi ara sen Zaya'yı üçlemiş olabilirsin ya? Anlamıyorum, yemin ediyorum anlamıyorum ya. Ne yapıyorsun? Para geliyor sürekli aratıyor musun? Ya siktir git ya. Yemin ediyorum var ya deli oluyorum şu oyun şöyle olduğu zaman kafayı yiyeceğim ya. Şimdi ne koyacağız biz bu adamlara, ne gidecek? Ya bunların hepsi tanki. Hepsi öne tank koymuşlar. Deli gibi tank koymuşlar hem de. Bizim bunlara casus kasıp arkadaki hasarlarını bizim indirmemiz lazım diye ben düşünüyorum. O yüzden <coughs> eee, çok özür dilerim arkadaşlar. O yüzden Kha'Zix'le Casey'yi kullanabilirim. Ee, Kha'Zix'le Casey veya Sonsuz Karanlık da olabilir. Yani Şevko da kullanabiliriz. Tam emin değilim o yüzden. Burayı aldık mı? Aldık herhalde biz burayı ya. Ee, bilmiyorum şu anda tam emin değilim ama şu anlık Casey ile Kha'Zix'i koyacağım. Birazcık da faize gitmem lazım diye düşünüyorum derken Kha'Zix geldi. Kha'Zix'i koy. Şevko pardon Şevko geldi. Taşralı palyaço. Şevko. Şevko'yu da kasmayı planlıyorum. Zaten bunları kasacağız. Koruyucu kasacağım mı bilmiyorum. Hiç emin değilim. Duruma göre bakarız. Mordecai Jarvan'ı alalım.
Bakalım daha itemlerimizi vesaireyi vermedik hiçbirine. İlerleyen duruma göre bakacağız. Şu anda bu birinci bu ne yapmış? Öncü zaman bükücü sonsuz karanlık. Sonsuz karanlıkta önümüze taş koyacak gibi duruyor. Bakalım inşallah koymaz. Neyse faiz yemeye devam edelim. Magic'i koyduk. Bir dahaki e, şeyde de yere Şevku'yu veya Casey'yi koyduğumuz zaman bize yeterli olacaktır diye düşünüyorum birazcık. Ama Fiori niye gelmiyor? Elinde birisi Fiori mi tutuyor? Onu anlamadım. Normalde havuzda olması lazım Fiori'den. Şu maçı yapalım bakarız şimdi. Allah Allah. Allah Allah. Hocam bunlar full aratıyorlar. Aratı aratın bakalım ya. En kötü comeback'e gideriz yani dostum. Ne yapalım? Bakalım elinde V tutuyor. Lucian'ı ikilemiş. Elinde Lucian tutuyor. Ne işine yarayacak kardeşim ya? Anlamıyorum ki ya. Her yani Ezreal'ın var şey. Neyse insanların oyun tarzı sonuçta. Ama deli oluyorum agacım böyle olunca. Ne yalan söyleyeyim. Sat bunu. Ver Kha'Zix'i. Bir Fiori vermez mi oyun ya? Deli eder yemin ediyorum ha. Neyi nereye alacağız? Alacak yerimiz yok. Geçmiş olsun hocam. Yer açıp da. Neyse kilitleyelim, bu aldı mı? Bizi aldı gibi duruyor şu anlık. Bakalım. Hayır, Malphite'i kesmeseydiler keşke ya. Şimdi can verecek hepsine. Neyse burayı kilitledik. Şimdi ortaya yer açıp şey koy koyarsak casus alacağız. Çok güzel. Bir tık aratırsak Jinx gelir. Benim ortaya Jinx'i bir şekilde koymam lazım. Hmm. O yüzden Lucian'dan vazgeçiyorum. Bir kez daha aratıp. <laughs> Hiçbir şey bulamıyorum. Deli olacağım. Yüce Armada üçlemiş. Twist'i üçlemiş. Kafayı yiyeceğim. Ne yapıyorsunuz hocam? Hocam bu nedir? Troll maç. Nasıl bir troll maça girdik? Ben anlamıyorum ki ya. Oyun bize vermemek için diretiyor resmen. Diyor ki ben diyor bu oyunu sana vermeyeceğim. Ama ben de diyorum ki bu oyunu alacağım. Hadi bakalım. Ver hocam karmayı bana.
Ya delirmemek elde değil. Hiçbir şey gelmiyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir tek Jinx'i koyarsam yere birazcık O P olacağım ama adamların hepsi üçlemiş hocam. Bakar mısın? Twisty Jarvan üç. Poppy'yi üçleyecek adam ya. Kafayı yersin ya. Abi adam Xayah'yı üçlemiş Xayah. Dur daha oyun başlayalı on dakika olmadı ya. Dur bir destur çek hocam ya. Yok anasını satayım. Nasıl yapıyorsun anlamıyorum ki. Hiç mi kimse biriktirmiyor senin biriktirdiğini ya? Nah biz de Jarvan'ı üçledik. Fiori'yi sonunda ikiledik. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Şimdi ben Şevko'nun ortada olmasını istiyorum. Karma sen bilmiyorum ama büyük ihtimalle Jhin'i koyarız. Karma'yı koymam, Jhin koyarım. Geldik Zayalı Lavo'a. Zayalı adam. Zaya'ya bakar mısın hocam? Ne vuruyorsun ya? Ya abi Xayah hangi ara işliyorsun? Ben anlamıyorum ki hocam. Yemin ediyorum. Hayır yani oyuna girer girmez üçlemezsin ki kardeşim yani. Şu an bütün oyun hevesim mevesim git. Aha! Malphite üçledi kardeşim, helal olsun. Helal olsun sana, helal olsun kardeşim. Ama nereden buldun Malphite'ı? <laughs> Hayır bakıyorum kimse de siber de gitmiyor. Neden bize gelmiyor? Evet siber giden yok. Bir bu adam arkada V falan tutuyor. O kadar yani. Hocam bari bunu alalım ya. Deli oldum ya. Adamın üç Malphite. Bu demin baktığımız adam değil mi? Ha o. Doğru. Oh, Vallahi kafayı yiyeceğim hocam, bu nedir ya? Yani hocam yani bizim daha Şevko <laughs> bir, ya bir şey biliyor. Çok kusura bakmayın bu aralar hasta oldum hocam. Ama bu maçı yine atacağım. Troll maç diye atacağım. Bakar mısın abi, böyle bir şey olamaz ya. Gelmiyor gelmiyor. Siber kasmak pişmanlıktır ya, ben diyorum hocam. Gideceksin millet gibi sadece böyle sabit şeylere odaklanacaksın. Aa bu arada güzel şey atmış. Nice hocam, çok sağ ol. Şuradan aratalım. V'yi alalım. Ee, Şevko'ya güvensek mi? Şevko'ya güveniyorum.
Sende de iyon kılıcı olsun bir tane ya. Ama şükürler olsun <clears throat> oyun herhalde sesimize duydu, isyanımıza duydu. Bize bir tane verdi, bir tane verdi, iki tane üç verdi. Sesimizi duydu oyun bizim. Ama kaybedeceğiz hocam çünkü herkes early game'de üçünü yaptı. Şu an millet üstüne koyuyor. Biz daha yeni yaptık. Biz ne yapacağız? Kim bakacak bize? Devlet milletler de kim bakacak bize ama? Oyun vermeyince vermiyor hocam. Jinx'i de koymam lazım. Anasını ya. Oo, deli oluyorum ya. otuz beş canım var. Saldırı hızıyla kritiği sana vereceğim. Spatula'yı da bir tane sonsuz karanlık bulursam bir tane de koruyucu yapmak istiyorum. Spatula'yı ona kullanacağım. Ay çok güzel veriyor. Hani veya Rakan bulursam Rakan'ı koyarım. Bir tane öncü koyarım. Ya öncü ya koruyucu. Çünkü benim ya defansım az ya bir şeyim az. Ya istediğim şeyleri yapamıyorum. Bu da beni çok kötü etkiliyor şu anda. Hani ya sinir krizleri geçiriyorum bildiğin. Siz şu an beni görmüyorsunuz ama beni bir görsem ben burada sinir krizi geçiriyorum ya. Bakar mısın oynadığımız oyuna? Ya deli oldu. Ben bunu ama ne olursa olsun atacağım. Basacağım. Alın hocam. Jinx'i de koydum ortaya. Ver V'yi de kardeşim. Bu kadar yapabileceğim en babası bu şu anda. Başka hiçbir şey yapamıyorum. İzlerken siz de bana hak vereceksiniz. Böyle rezalet olmaz hocam. Yani hani adama bakar mısın? Nasıl hemen yapabiliyorsun? Ben anlamıyorum. Hani şimdi bu evet, tamam hadi strateji oyunu diye eyvallah ama yani kalkıp da ben burada adam akıllı bir stratejimi oturtmuşum ama bana da gelmiyorsa ben hiçbir şey diyemem, anladın mı? Bu oyun tamamen o zaman derim ki ben de şans üzerine dönüyor. Çünkü baksana adamlar üç diyebildi hani ya nereden baksan hiçbiri taktik yapmıyor. Bir tek şu yanı dolduruyor, anladın mı? Sonsuz karanlık, zaman bükücü, koruyucu, büyücü, öncü. Yani hocam yapma Allah aşkına ya. Ne diyeyim ki yani bilmiyorum ki. Jin'i alacağım. Belki Jin'i üç derece. üç olunca güzel oluyor. <clears throat> Kusura bakmayın. Ee, şimdi bu şansa dayalı değil de ne? Hani ne? Yani bana bunu bir birisi açıklasın. Desin ki kardeşim sen yapamıyorsun, sen oynayamıyorsun. Tamamen şansa dayalı kardeşim. Hani ben şimdi buradan bana jin verse, gidip vesaire vesaire verse ben buradan kardeşim birinciliğe her türlü çıkarım. Ama bunun için ilk önce vermesi lazım. Şimdi kapışacağız. Bir kere yenile kardeşim. Bir kere daha yenile kardeşim. V'yi verdi. Aferin sana. V'yi koyacağız ya ortaya zaten. Ne oluyordun sana, asi oluyordun. Ya kafayı yersin hocam. Yemin ediyorum kafayı yersin.
Alamayız ki, Zaya'sı üç lavuğun. Zaya deli gibi vuruyor ya. Vurduğumuzun eşdeğeri kadar da iyileşiyor o Zaya. Yakacağım yak, nasıl alacaksın ki? Adam Zaya üçlemiş yani. Havuzda benim bildiğim on beş tane kart var. Birliklerden. Bilmiyorum güncelleme de arttırıldı mı? Arttırılmadı mı? Ama çıldırırsın. Ben bunu yine de atacağım. Ben bunu yine de atacağım. V'yi satacağım. Jin'i alacağım. Leona'yı alacağım. Hocam şuraya bakar mısın millete gelenlere, bize gelenlere? Nerede kafayı yemeyip de ne yapacağız cidden bilmiyorum. Neyse kaldı öyle. Ama ben bunu yine de atacağım yani, söylüyorum. Bu ne olursa olsun girecek yani YouTube'a. Çünkü ben kafayı yedim ya, bu oyun strateji oyunu, ben strateji geliştiriyorum. Tamam insanlar sabit bir komptan gidebilir, gidebilir ama ama ne bileyim ben de bir strateji geliştiriyorum ve gerçekten yapabiliyorum. Oyunun şans noktası zaten burada devreye giriyor, anladın mı? Oyunun birazcık da size vermesi lazım. Ben şimdi Şevko'yu üçlesem, Leona'yı üçlesem, tamam. Birinciyim, anladın mı? Şuradan da güzel itemler atsa benim Şevko'ya verebileceğim veya Jinx'e verebileceğim itemler atsa itemler. Ben yine kabulüm. Ne verdi? Dev kemeri, dev kemeri. Bah! Ne yapayım? Jarvan'ı besleyeyim değil mi? Başka, başka zaten ne yapacağız? Vermeyince vermiyor. Vermeyince vermiyor. Al Jarvan. Al. Şimdi karayel yapmak istemiyorum. Karayel'e <clears throat> gerek var mı şu an? Can mı doldurması önemli yok. Karayel yapsın. Al Lucian. Al. Al buff'ı sen al. Yine bir şey vermedi. Bilmiyorum. Şu an kaybetmeyi mi bekliyorum? Kazanmayı mı bekliyorum? Hiçbir şeyden emin değilim. Aa, adamın da Jarvan üç. Twist'isi üç. Mordekaiser'ı iki. Evet. Şimdi ne olacak? İzliyoruz hocam. İzliyoruz. Adamın Lux'u çok güzel vurdu bize. Jinx'imizi çıkardı. G G. World Fate. Ama ben bu videoyu atacağım. Ve oyunun nasıl vermediğini size göstereceğim. Haydi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Çok moralim bozuldu. Lanet olsun. Bilmiyorum.